Çin Seddi'nin inşaatı nasıl gerçekleşti ve amacı neydi? Çin Seddi'nin inşaatı ve amacı hakkında size bilgi vermek isterim. Çin Seddi, dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Yaklaşık 8851,8 kilometre uzunluğundadır. Çin Seddi'nin inşaatı, M.Ö. 221 ile M.Ö. 608 yılları arasında farklı hanedanlıklar tarafından gerçekleştirilmiştir. Çin Seddi'nin yapılış amacı, Çin'in kuzey sınırlarını başta Hingon'u, Büyük Hun İmparatorluğu olmak üzere kuzeyden Çin'e karşı, Moğol ve Türk boylarının saldırılarına karşı korumaktır. Ayrıca Çin Seddi, ülkenin birliğini, gücünü ve kültürünü de simgelemektedir. Çin Seddi, farklı malzemelerden ve farklı şekillerde yapılmıştır. Bazı yerlerde taş, tuğla, kerpiç, ahşap gibi malzemeler kullanılmıştır. Bazı yerlerde ise doğal engellerden yararlanılmıştır. Çin Seddi'nin yüksekliği ve kalınlığı da yer yer değişmektedir. Genellikle duvarın yüksekliği 4-6 metre, taban kalınlığı 7 metre ve üst kalınlığı ise 6 metre civarındadır. Çin Seddi boyunca gözetleme kuleleri, kaleler, fener kuleleri, siperlikler ve okçu delikleri gibi yapılar bulunmaktadır. Çin Seddi, birçok tarihi olaya ve efsaneye sahne olmuştur. Çin Seddi'nde çalışan işçilerin, askerlerin, komutanların ve imparatorların hikayeleri vardır. Çin Seddi, aynı zamanda birçok sanat eserine, film ve dizilere, şiir ve şarkılara ilham kaynağı olmuştur. Çin Seddi, 1986 yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine eklenmiştir. Çin Seddi, her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turisti ağırlamaktadır.